Sevgili takipçilerim, herkese merhabalar. Çeltiklerin hasat zamanı geldi. Biçerler geldi. Hasattan önce tarlaların, arazinin son durumunu sizlere göstermek istiyorum. Çünkü bu manzarayı bir daha yakalayamayacağız. Biçerler geldiği zaman da nasıl biçildiğini sizinle paylaşmış olacağım. O yüzden böyle başakları sarı sarı çekmek istedim arkadaşlar size. Soframıza gelen pirincin çeltik hali bu. Bu tarla inanılmaz verimli, maşallah güzel olmuş. Başaklar dolu dolu, yabani otu yok. Tosya pirincinin çeltik hali arkadaşlar bu. Çeltik pirinci herkes bilmiyor. Bu şekilde böyle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bakar mısınız? Hasat mevsimi gelen pirincin son hali. Burası Kastamonu'nun Tosya ilçesi. Tosya biliyorsunuz pirinciyle meşhur. Yeni gelenlere söyleyelim arkadaşlar, Tosya pirinci meşhur. Arazinin de dediğim gibi hasat zamanı geldi. Hasattan önceki son çekimleri sizinle paylaşmak istedim. Yorumlara nerelerden katılıyorsunuz, izliyorsunuz yazabilirsiniz arkadaşlar. Nerelerden kanalımı izliyorsunuz? Şöyle dolu dolu sarı altın başakları size gösterelim. Burası Ortalıca köyü arkadaşlar. Burada tarımla uğraşıyor insanlar. Hayvancılık da var ama en çok dediğim gibi pirinç, çeltik üretimi yapılıyor. Evet, her yer alabildiğine çeltik tarlası. Gördüğünüz gibi çeltik tarlalarının. Evet kıymetli takipçilerim, tarlaları çekmeye devam ediyorum. Bana göre köyün en güzel anlarından bir tanesi. Böyle tarlaların dolu ve sararmış hali arkadaşlar. Gök mavi, dağ yeşil, o biçim. Evet, Ortalıca köyünden sesleniyorum. Yeni gelen takipçilerime söyleyelim. Tosya'nın bir köyü arkadaşlar. Böyle mahalle mahallede şu dağın eteklerinde kurulmuş köyler var, görebiliyorsunuz. Şöyle araziye geçiş yapacağım. Bu halini çekmek istedim böyle kısa bir video olarak. Biçerler geliyor yarın, hatta başlamışlar. Ama bizim köyünkine henüz girmediler.
Yani bilmeyenler nasıl oluyor diye merak edenler varsa onlar için de bir video olmuş olsun bu. Evet. Bu düzen, yani şöyle uzunca giden şu 3-4 gölün birleşimine düzen diyoruz arkadaşlar. Çeltiğin cinsi farklı sanırım. Yani çeltikler de pirinçler de çeşit çeşit. Osmancık pirinci var, Yaşar pirinci var, Efe var, Tosya Güneşi var. Daha bunlar benim bildiklerim. O yüzden bazısının olgunlaşma süresi daha farklı. Gerçekten şu düzende neredeyse altın sarısına yakın bir sarılıkta. Şöyle yaklaştıracak olursak siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Arazinin en otlu hali. Hasat mevsiminde daha önceki videolarımdan hatırlıyorsanız bu arkta su vardı. Hasat mevsimi geldiği için sular kesildi. Yani biçerin batmaması için tarlaların suyu erkenden kesildi. Ve göller kurutuldu arkadaşlar. Bu arada şunlardan o kadar çok var ki çiçekçilerin sattığı kamış sanırım bunlar arkadaşlar. Kamış diyoruz biz. Böyle otlardan tarlalar gözükmüyor. Bazı tarlalara korkuluk da yapmışlar. Çünkü çeltiğin en büyük düşmanlarından bir tanesi yaban domuzları arkadaşlar. Yaban domuzları gelip çeltiği içinde yatıyorlar, yemeseler bile eziyorlar. O yüzden böyle bir takım koruma yöntemleri yapılıyor. Evet, araziyi çekerken kendi sebzeliğimize, sebze yaptığımız göle geldim. Burada da bamyalar gerçekten birkaç gündür uğramadığımız için toplaması gelmiş. Şöyle göstereyim size. En sevdiğim yemeklerden bir tanesi olur. Biz de her sene böyle ekeriz bamyaları. Kış hazırlığı olarak dolaplara koyarız arkadaşlar. Araziyi çekerken de bu arada bu işimi de aradan çıkarmış olayım. Birazdan şu karşıki tepeye çıkacağım. Küçük Kıran dediğimiz seyirlik tepe. Burayı kuş bakışı gören tepeden de çekimlerimi yapacağım arkadaşlar. Biçer geldiğinde de yine çekimlerime devam ederek size hasat zamanını, pirincin hasadının nasıl olduğunu videomda göstermiş olacağım. Bamya toplaması en zor sebzelerden bir tanesi bana göre. Dikenli olduğu için her yerime batıyor arkadaşlar.
Elinizi yakarak topluyorsunuz. Böyle boyu benim boyumu geçmiş. Şöyle küçükleri makbul. Bamya yemeğini sevmeyen var mıdır bilmiyorum. Seviyorsunuzdur herhalde. Sirkelice çok güzel olur. Biz sirke katıyoruz. Ya da limon. Böyle arkadaşlar. Ben elimi yaktı yani, o kadar dikenli bir bitki ki. Çeltiği bıraktım. <laughs> Bamya toplamaya geçtim ama gelmişken toplayayım arkadaşlar. Bir daha gelemem. Evet, burası Belen Mahallesi arkadaşlar. Şurası Karaköy Mahallesi. Şu gözüken evler Aşağı Ova, Aşuva diyoruz. Mahalle mahalle devam ediyor. Hasattan önceki son çekim arkadaşlar. Hasattan önceki son çekimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanların izleme yüzdesi daha fazla. İnşallah izleyenler abone olarak kanalıma geri dönerler. Desteklerinizi bekliyorum bu arada. Ben bamya toplamaya devam edeceğim. Ellerimde inanılmaz yanıyor şu an, acı biber sürmüş gibi. Devam. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çeltik hasadı başladı, belirtmiştim size. Çeltik hasadı başladı. Biçerler geldi. Çeltik biçerleri geldi arkadaşlar. Bugün itibariyle bütün araziler biçilmeye başlandı. Gördüğünüz gibi bu tarla biraz çamurlu sanırım. Biçer biçmekte zorlanmış. Çünkü batmış arkadaşlar. Bu şekilde bütün arazi aşağıya doğru Devrez çayı boyunca biçilecek. Burası yeraltı mevki isimleri var buraların. Cinganlı, yeraltı gibi değişik isimler var. Şu an yer altında bu tarlaları biçiyor. Şöyle yaklaştırayım.
Herkes tarlasının başında bekliyor arkadaşlar motoruyla. Biçtikten sonra çeltiği motorlara boşaltıyorlar. Gliper diyoruz biz. Gliperlere, remorkun kasalarına biçilen çeltik boşaltılıyor. Böyle herkes arazisinin başında bekliyor arkadaşlar motoruyla. Gün boyu sürecek bu işlem. Burası Asarköy Mahallesi, Ortalıca Köyü'nün Asarköy Mahallesi. İleride gözüken Karaköy Mahallesi. Buralarda köylerin arazileri. Biçim işlemi böyle. Merak edenler için çekmek istedim. Daha da çekeceğim arkadaşlar. Bundan sonra çeltikler fabrikaya kurutma aşamasına gidecekler. Mehmet dayı var motorda. Mehmet dayı bekliyor sanırım onun arazisi. Dediğim gibi batmış, şöyle yarıklar oluşmuş. Çamur, göl kurumamış. Şu an biçim işlemi tamamlandı. Şu an boşaltıyor sanırım çeltiği. Çeltiği remorka boşaltacak kasasını arkadaşlar. Ben de batarım diye inemiyorum böyle. Çünkü çok çamur kalmış göllerde. Ama diğer yerlerde çekimime devam edeceğim sizin için. Çeltik hasadı nasıl yapılıyor? Pirinç hasadı nasıl yapılıyor? Buradan paylaşacağım çünkü tam mevsimdeyiz. Şu an hazneden boşaltılıyor arkadaşlar. Görebiliyorsanız. Motora boşaltıyorlar. Evet arkadaşlar, şu an adadayız. Ada mevkiindeyiz. Aynur abla, hasat başladı.
Başladı. Çok şükür.
Evet. Çekim yapmaya geldik.
Evet, yapalım. Gidiyoruz.
Burası Aşuvan'ın ada şeyi değil mi? Arazisi. Şöyle gösterelim.
Biçer çeltik tarlalarında her yerde hasat başladı. Arkadaşlar arazi çok büyük, çeltikler iyi. Güzel. Ondan sonra Aynur abla. Mirzu'nun babası mı? Mirzu'nun babası mı? Böyle bu şekilde biçim yapılıyor arkadaşlar. Birkaç gün sürer bu işlem. Aynı anda 3 biçer girdi sanırım. Farklı yerlerden arazinin başladılar. Uzundan sonra. Böyle devam ediyorlar. Aynur abla, bu ateşi niye yakıyorlar? Bir anlat bakayım.
Domuz da gelmesin diye yakıyorlar.
Domuz mu yiyor çeltikleri?
Evet, domuz eziyor çeltiği.
He, akşamları yakıyorlarmış bu böyle tekerlek yapmışlar plastik.
Akşam da yanıyor böyle tekerleri yakıyorlar.
Domuzlara karşı çeltiği korumak için yapılan bir yöntem.
Evet. Şuraya bir soralım. Gel şuraya. Bu ateşi niye yakıyorsun? Sen de bu ateşi niye yakıyorsun? Hadi çek döndü.
Çekeyim mi dayı seni?
Çek.
Çek de.
Ha.
Çek de.
Sen ne yapıyorsun şimdi, çeltiğini mi bekliyorsun?
Çeltik sırası bekliyoruz da kızım. Bu ateşi niye soruyorsun sen bana?
<laughs>
Bu ateş sabaha yanıyor.
Niye yanıyor diye. Yani niye yakıyorsun onu soruyor. Domuzlar.
Domuzlar, domuzlar.
Daha yeni boşalttı. İşte o yana gelip de boşalttı.
Arkadaşlar biçer geliyor. Arazi oldukça büyük. Ben de bugün çekim için araziye geldim böyle. Bizim tarlalarımız var ama başka ekiyor arkadaşlar. Birazdan motora boşaltacaklar. Şurada mı? Ha, orası ayrıydı değil mi?
He? Böyle devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar motor geldi. İçer bir tur daha dönecek ve motorlara boşaltacağız şimdi birazdan. Nereye gidiyor şimdi bu? Depoyu mu doldurdu? Arazi başkasının daha bitmemiş arkadaşlar. Tabanı çekiyoruz ama ondan. Evet, arazi güzel. Çeltik boşalacak arkadaşlar.
Değil mi? Evet. Arkadaşlar ilk aşaması bitti. Motora koydular çeltiği. Fabrikaya doğru yol aldı o. Şimdi çalışanlar yemek yiyecekler. Yemek molası. Azık bizim tabirimizle. Azıklarını yiyecekler. Çay içecekler. Sonra tekrar çalışmaya başlayacaklar. Ben de oraya doğru gidiyorum. Çekim yapmak üzere. Evet, tarla sahipleri şu an mola verdiler. Biçerciler şu an yemek yiyecekler. Gördüğünüz gibi bu arazi olabildiğince akşama kadar biçilecek. Burada tarla sahipleri böyle gelmişler. Arabalarıyla. Biçerlerin tekerlekleri var. Oraya bırakmışlar yedek tekerlekler. Şimdi semaver çayı yanmış arkadaşlar. Hava yengeye doğru gidiyoruz. Bakalım Hava yenge azık olarak ne pişirmiş. Semaver çayı da yanmış böyle biçerciler için. Yani çiftçinin emeklerinin karşılığını alma günü. İnşallah herkes hak ettiği emeğin karşılığını alır. Çünkü çok zahmetli, çok uğraştılar.
Ama demeyin sana. Deme ya.
Öğlen yemeği yiyorlar. Hava.
Ya yemek veriyoruz biçercilere.
Geçin sen açtın lazım. Sen ya o
Yemek
Yok, tamam.
şekilde.
yiyorlar. Bu kimin?
Ya otursana sen de.
Şey.
Otur bakayım hani sağda koyacağım.
Ya otur hocam otur ya.
Ben yedim lan deminden şeyde.
Olsun otur yemek oluyor işte.
Değil Mi?
Keşke şeyin tadına baktım yani.
Benim yanımda değil mi? Ne kadar ya. Evet, siz gidin de. Ondan sonra alayım seni.
Koca kafada çalışılmış gibi yemek yiyor.
Ya. O da çalışıyor, o da çalışıyor.
Bu ellerde.
Aynur abla afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Çalışanların sofrasına oturduk biz de.
Evet. Hı hı.
Havangem ibi ibi eti pişirmiş değil mi Havange? Bu ibi eti.
Hı hı, ibi, pilavı, ibi, eti, keşkek var.
Et suyuna pilav yapmış, harika. Tel tel dökülmüş gerçekten. Keşkek yapmış. Bizim buranın meşhur yemeği keşkek.
Nohut yaptım.
Nohut yapmış biçercilere. Böyle şimdi semaver çayını yaktı değil mi? Çay içiyorlar.
Hı hı.
Biz de Havangem'in sofrasına oturduk. Biz de yiyeceğiz.
Çay içiyorlar.
Bugün böyle. Birazdan da çay içersin Aynur abla değil mi?
Ya.
<laughs>
<clears throat> Çeltiklere girdik gayrı.
Ha, anlat bakayım.
Hayırlısıyla. Verimleri biraz düşük.
Düşük mü bu sene?
Düşük bu sene.
Niye ki?
Geçen sene düşüyordu ya.
Bilmiyorum, bu sene sıcaktan pek olmadı.
Ha. Ama yine de genel olarak iyi gözüküyor.
Yine de iyi. Allah buna bereket versin Rabbim.
Amin inşallah. Emekleriniz zayi olmasın. Zor değil mi yapması?
Zor zor.
Aşamaları zor gerçekten.
Giriş deyip de geçme. İş pek çok.
Herhalde.
Evet.
Hayla havada Tosya'ya da gider.
Gitmiyor. Yine kaldım.
Gitmiyor mu?
Tosya'ya gitmiyor.
Havangemin ineği var.
Bak onu da konuşacağım.
Hı?
Bir ineğin bir düven mi var?
Bir ineğim, bir düvem var. İbim var. Tavuğum var.
Maşallah Havangem seviyor. Öyle.
Ben köy hayatını seviyorum.
Hı hı.
Tosya'da sıkılıyorum.
Evet.
O yüzden gitmiyorum bu sene.
Bu sene köyde. Kışın da burada yani. Yarın da azık yapacak mı Havange?
Yarın da başkası yapacak.
Sırayla mı yapıyorsunuz?
Aha, sırayla.
Ha, arazisi olanlar sırayla. Öyle biçercilere.
Çeltik kendine sıraya dokuyoruz böyle. Her gün birimiz veriyor.
Ha. İyi bakalım. Ellerine sağlık. Biz de nasiplendik. Pilavından, keşkeğinden.
Afiyet olsun. Yemediğiniz hani iyi bindi.
Yedik yedik. İpi eti de çok lezzetli. Havange senin ibilerindi bu değil mi?
Hı hı.
Evet.
Koyuyorsun.
Köy ibisi. Bu şekilde arkadaşlar. Biz de birazdan köye doğru gideceğiz. Size iyi seyirler.